Bakın, öncelikle şunu kesinlikle unutmayalım. Ciltler karmaşık olduğu gibi, çeşitli olduğu gibi yaşlara göre de değişmektedir. Bir bebeğin, bir gencin cildiyle bir yetişkinin cildi arasındaki farklar vardır. Bunu neden söylüyorum? Lütfen evdeki bir yetişkin için olan ürünle genç için kullanma gitmeyin. Çünkü her yaşın kullanacağı farklı ürünler vardır. Genele hitap eden ürünler de var tabii. Ayrıntıya girdiğimiz zaman her yaşın kullanacağı ürünler farklıdır. Ee, önümüzdeki sezon biliyorsunuz kış aylarına giriyoruz ve soğuk egemen olacak. Ve sert hava şartları olacak. Bunun için de lütfen sabah cildimizi öncelikle kalktığımızda temizleyelim. Bunu ihmal etmeyelim. Cildimizi temizledikten sonra cilt koruyucu ürünler tercih edelim. Neden? Ciltteki çatlama ve kurumalar için, soğuğun vereceği tahribatları önlemek için kullanacağımız ürünler cildimizin daha canlı olmasını ve kendimize gelmemizi sağlayacaktır. Bu ürünlerde de lütfen yine Sağlık Bakanlığı'ndan izinli olan ürünleri kullanalım. Rastgele ürünleri kullanmayın lütfen. Sağlık Bakanlığı'ndan izinli olsun ve bu kullandığımız ürünlerde zaten kendimiz cildimizi kontrol ederek faydalarını görürüz. Lütfen bu çok önemli, ihmal etmeyelim. Başlangıçta çok güzel başlıyoruz kullanmaya, her şey yolunda ama daha sonra ihmal etmeye başlıyoruz ve ürünün yetersiz olduğu konusunda kendimizi inandırıyoruz. Bunu yapmayalım. Kullandığınız ürünler cildinizin daha canlı olması ve şikayetlerinizin en az inmesine, inmesine neden olacaktır. O yüzden bu ürünleri kullanırken lütfen hangi ürünün hangi cilde, hangi sorun için kullandığımızı bilerek kullanmayı tercih edelim.